Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Hepinize bir videodan daha merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ee, şimdi biraz kutu kıralım. Güncelleme geldi. Onları anlatalım. Yani genel bir e, oyun standartlarımızı yine bozmuyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Hani e, ne yapabiliriz? Bakacağız. Bugün güzel upgrade yapacağız. Yani e, şurada eski itemlerim vardı benim. Bildiğiniz üzere mitriller filan. Onları da basacağız. Arada onları da çıkartacağız. Yani çarımıza bir şey koyduk mu? Evet. Chitin shield'ımız oldu bir tane. Artık C S'mizde mevcut. Yani çarımızda eksik bir item kalmadı. Krovazlarımızı artı sekiz diyeceğiz artık. Muhtemel akademide de artı sekiz deriz bunları. Ondan sonra elimize bir tane de dokuz round. Zaten bu olacak inşallah. Bu dokuz olacak. Ondan sonra bir sıkıntımız kalmayacak açıkçası. Şimdi e, şurada öncelikle şu dört taneyi bir kırdıralım. Burada Blessing, un, Faun, Undefbal, Nebiros. Ne güzel, yapacak bir şey yok. Buradan sadece asasları işaretleyeceğim. Çünkü diğerleri işime yaramayacak. Şuradan e, malzemelerini de açalım. Bunları da artık craft yapmıyoruz. Şöyle seriden kırdık. E, üç yüz elli K C geldi. Bunun içerisinden de e, kapatacaklarım var. Teaching'i kapattık. Fire yeter kalsın. Faunları kapatacağım. Flütörleri kapatacağım. Stafflar çok bir işimize yaramıyor artık. Nevirosları da kapattım. Ee, başka bir şey var mı? Kaçırdım. Yok herhalde. Şimdi e, bunları da kıralım üstümüze. otuz iki tane kutudan iyi, güzel attı. En azından ihtiyacımız olanların hepsini attı diyebilirim. Şöyle şurayı bir yeniledim. Anvil'in başına koşuyorum direkt. Ee, kaç tane bu faun'da basmayacağım ya. Vazgeçtim faun'dan. Ee, Nebiros gelmiş bir tane de. Ha, o ilk etapta gelen Nebiros'tu. Bunadım herhalde. Biraz önce e, dalga geçiyordum bunamadım diye. <laughs> Bunamışım herhalde. Şimdi ne yaptık? yedi, on dört, yirmi bir e, artı yedi olursa hem otuz tane buz alayım üstüme. Şöyle seriden Anvil'in başına geçtim. Şöyle Maradon'u da göstereyim size.
Amil'de güzel bir de sahne çekelim. Heh, şu şekilde. Önceliklerim tabii ki, tabii ki şunlar artı, bunlar artı yedi, bu artı altı, bu artı altı, altı, altıdan devam edeyim ve öncelikle artı altıları bir yediye atalım. Sonrasında hepsini e, sekize şutlayacağız. Albay Zlatan'ın yayında varmış. Bildirimimizi de gördük. Def, sen kesin yedi olursun. Hatta sekiz bile olursun. Allah'ın belası item. Bırakmıyor peşimi ya. Kapattım, açtım amelimi tekrar. Detaylardan devam ediyorum. sekiz olursa e, dokuza atacağız zaten. Bunu e, söylemiştim. İnşallah Sternlerden bir tanesi sekiz olur. Hatta dokuz olur. Onu on deneriz. Veya dokuz olursa da e, onu sıkarız. Şu an zaten Stern B P'ler çok güçlü biliyorsunuz. Arıyorlar ve range limiti iki olduğu için e, tercih edilen silahlardan bir tanesi oldu yani. Çünkü Virno vesaire onlar e, zor itemler, bulunamayan itemler açıkçası. <clears throat> Neden mitrilleri basıyorum? Çünkü A P oynamayı planladım azıcık. Yani e, dokuz mitri set de kenarda dursun. Öyle arada A P için takarız çıkartırız, böyle garip guraba şeyler yaparız gibi geldi. Ne yaptık? Bir şey yapamadık gibi gözüküyor. Hala bir şey yok. Şöyle bir anvil'e bir bakayım. Anvil. Tam birileri daha basıyor. Sanırım bu sekiz oldu. Olmadı. Bunlardan bir tane verir herhalde ya. sekiz. İnanıyorum. Tabii ki bunu tutturmak önemli. Yani bildiğiniz üzere burası karmaşık bir algoritmaya sahip. Artık tamamen şansına bağlı bir şekilde verirse verir, vermezse yapacak bir şey yok. Şöyle bir cancel diyeyim, bir tekrar atayım. Anvil o kadar çok yakıyor ki verdi yok. Erkek işi ilk slot at gitsin. Dayandı. Bu dayandı. Sen olur musun?
Bir envanteri daha yaktık. Şimdi tamam, yanabilir, sıkıntı yok. Hemen yedek envantere geçtik. Yani kaç tane e, tirna lazım bize? Aslında bunları tirnasız da atabilirim. Çünkü niye? Şöyle bir pazar çarımdan bakacağım. Tirna atmaya gerek var mı? Mitril yani e, dokuz yüz elli A B'ymiş tanesi. Bence etmez o kadar ama yani yine e, otuz beş kırk M civarı. Ya atalım, ne olacak? Tirna tirnadır ya. Şimdi bana beş altı tane tirna lazım. Evet. Busumuz da yeterli. Şöyle uğurlu yerimize doğru geçiyoruz. En son buraya geçtiğimde ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. İki video öncesinde. Ee, bütün her şeyi yakıp geçmiştik. Anvil aşırı derecede kırmızılaştı. Yani güzel yakıyor gibi. Belki bizimkini geçirir. Nasip. Şöyle seriden Bismillah dedik. Gönderdik gitti. Makara Iron Belt aldılar Şahotik'ten. bir de sıfır. iki de sıfır. üç de bir geldi. Hayırlı olsun diyoruz. Olmadı. Şuna bir priev atalım. dokuz round yüz kırk bir A P. Ya şeytan diyor elindeki diyet round'u da çıkart bas. Yani diyor ama şeytana uymayacağız. P K atmamız için round'a lazım açıkçası. Şuraya bir prev daha atacağım. yüz kırk bir A P, on dört döks, yirmi M P, Big Draft Round. Yani Big Round e, iş yapar mı? Bence yapar. Çünkü bildiğiniz üzere defans kırıyor. Evet. Uğurlu slotumuz. Abi şöyle aksiyonlu zaman diliminde e, basacağım.
Öyle bir tur daha geçir. Yakıyor şu an. Yakıyor. Yani nasip. Geçerse geçer, geçmezse yapacak bir şey yok. Yani çok zorlamamak lazım. Ve o da yandı. Sağlık olsun. Yani e, yapacak bir şeyimiz yok. Var mı? Bence yok yani. Her şeyin hayırlısı diyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik demiyorum tabii ki. Hemen güncelleme notlarına döneceğim. Videoyu burada e, veda ediyorum şu an. Sonra güncelleme notlarında devam edeceğiz. Şöyle mekanımıza da geçelim. <clears throat> Orada dur, durmadan direkt geçebilir miyim? Geçerim herhalde ya. Evet. Şuradan. Aa, bulamadım. Geçemedim. Her neyse bir durdurayım ben arkadaşlar. Sonrasında devam edeceğim videoya. Evet, geçtim videoya. Mecbur durdurmak gerekiyormuş. Yoksa böyle e, şeyden geçemiyormuşuz. Evet arkadaşlar, yeni e, Hotfix onumuz yayınlandı. Neler geldi? Bence güzel şeyler geldi. Özellikle parti M S'lere çok güzel şeyler geldi. Helmet Class e, Boosted Crimson Chest sayısı ikiye yükseltilmiş. Bildiğiniz üzere bir tane veriyordu. Pardon, normal Crimson Chest veriyordu. Boosted'a çevirmişler, iki tane veriyor. Gayet güzel olmuş. E, artık on beş otuz bir arasındaki Mad Class'ta da Imperial Armor Chest veriyor. Bu yüzden e, şey bir, neydi onlar? Krowaz kıyafetler daha ucuz olacak. O yüzden daha çok düşecek. Drop oranı da artacak yani bir nevi. Burada eşit klası Prime saatleri C R güncellemiş. G B kırdırma e, itemlerin oranı artmış. Hatta e, şimdi hazır videodayken bir tane de G B kırdıralım. Belki şansımıza bir şey e, düşer. Şans. Hemen döndüm oyunuma. Nerede? Üstümüzde G B de var. Hatta bir tane değil iki tane kırdıralım. G B ile artık bir işimiz yok. Yani, e, şansımıza ne düşerse en azından siz de dropları görün. Abi droplarımız bu şekilde. İçinden Ararat mararat atıyor. Alt, artı altı krovazlar atıyor.
Ya bize burada ihtiyaç olan ne biliyor musunuz? Şu olur veya bu olur. Yani ikisinden biri e, bizi aşırı derecede ihya eder. Yani ilerleyen zaman diliminde yedi S C gelirse Holy Armor'larımızdan bir tanesini basarız. Tabii ki bize öyle bir şey vermez. beş yüz A C verir. E, talisman S C çıkarsa da e, onu da kendi talismanımızı on ikiye atarız. Ne geldi? Zindan Dagger geldi. İyi. Zindan Dagger ne kadar ediyor ki? Hiçbir fikrim yok. Hani eder mi? Ondan da fikrim yok. Zindan Dagger. Artı altısı yüz ellilenmiş. yüz M'de buyu varmış. Yani e, yüz M onu buya atarız. Sonra gidip bir tane daha kırdırırız. Nerede? Şurada. Hemen bunu yüz M buya attık. Ne kadar geldi? dört M zararımız var burada. Bir tane daha aldık, kırdırdık. Ya hak dedim, bastım. Bir K K C çıktı. Sağlık olsun. Yani o da lazım. Ve A C de lazım. Yani kullanıyoruz sonuç olarak P K atıyoruz. Vakit geçiriyoruz. O yüzden e, onlar lazım şeyler. Hemen döndüm Chrome'a. Evet. E, ne geldi? Prime saatlerdeki C R kill sayıları tüm klaslarda on düşmüş. Yani daha önce bize kaç istiyordu? altmış istiyordu. elliye düştü herhalde. Yani şu aralar e, P, ekip olarak P K atmadığımız için bilmiyorum açıkçası. Santa'nın verdiği X miktarı iki milyar olmuş. Yani dört tane X tüpü olarak güncellenmiş. Mob C R e, kutu Boosted Crimson'a dönmüş. Ah bak şurası en güzel. Lunar Mortar gelmiş. Bunun için e, onca uğraştığımız zaman dilimi vardı ya. Onca kutudan düşmüyordu. Ya sonuç olarak eklemişler beş G B. Gayet de güzel silinebilir, silinebilir bir G B yapmışlar. Alır. Herkes alır yani açıkçası bunu. Haftalık. B F'lerdeki C R mi? Aynen C R'lerde bir değişiklik olmuş. on tane e, artık bunlar ne oluyor? Dark Period. Ha, grid taşı sekize yükselmiş. Dark Period'un ne olduğunu bilmiyorum ama yok yok bu da şey Envy, bu da Lust. Yani o şekilde. Tüm klaslardaki set bonus dört yüz artmış. Yani eşitlenmiş. Bütün herkes eşit olarak e, set bonusuna sahip. Krowaz'lardaki. Delos Dark Dragon'da yeni bir grup eklenmiş. Zindan silahları, U T C silahları, Bifrost takıları atıyormuş. Gayet güzel, güzel olmuş bu da. Delos alan arkadaşlar hayırlı olsun şimdiden, inşallah drop almışlardır. Bahçe farmına yeni bir grup eklenmiş. Bifrost Axe. Bunlar da e, şey için özellikle e, yani Bifrost takıları için Ararat falan onlar için güzel olmuş. Yani ulaşılabilirliği olmuş bahçeden arkadaşlar için. Pazarda da artar açıkçası. Bosslardaki droplara Bifrost takıları eklemiş. Zindan powder'lar artık silver bar'la kristale dönecekmiş. Gayet güzel. Kristaller de silver bar'la ha değiştirmesini de ona hem yapmış. Gay-, gayet güzel olmuş o da. Yani o zaten bir çileydi. Yok purple'ı bulamıyorsun, yok red'i bulamıyorsun, yok yellow'u bulamıyorsun. Uğraştırıyordu. Güzel olmuş o da. Zindan yaratıklarındaki kristal dropları artmış. Solo oyuncuların X kasabilmesi için e, Pride eklenmiş. Yani bu drop Pride'dır muhtemelen ya. C Z slotlarının hemen yanında bulunmaktadır. A G yeni açılabiliyormuş bile. Gayet güzel. M S yan yaratıklara X P eklenmiş. Yani bu arttırılmış, eklenmişti bir önceki e, content'te zaten. Ha, Parti M S'ye aynı şekilde. Fortified'da yüzde yüz güncellenmiş. Gayet güzel. E, yüzde on oranında item grubu. Evet, e, geçen gün biz bundan e, şey aldık. Ne aldık? Pontus aldık. Bunun videosunu almayı unuttum ama screenshot'ı mevcut tabii ki. Nerede o? Hmm, hemen ona da bakalım. Şöyle geçebiliyor muyum oraya da? Evet. Gördüğünüz üzere Pontus son şeyden, son boss'tan gayet güzel. Yani e, ortalama şu an için sekiz G B falan yapıyor yani. Chrome'a geri döndüm. Başka ne olmuş? Artı iki takılar Akar Iron Neck belt eklenmiş diyor. Ha bu şeyde değiştirmede. Evet. Ha yok ya, şeyde Parti M S'nin içindeki dropları eklemiş. Doğru. E, unique materyal eklenmiş. Bunun içinden de her şeyi alabiliyordunuz. Rof, morf filan o şekilde. Artı üç ta-, akara takıları da elleme düşürmüşler. Artı iki takıları da ellemle yüzde yirmi beş oranla Shadow'lu, Shadow'suz da on iki buçuk oranla değiştirebiliyormuşuz. Gayet güzel oldu bu da. Evet, elli beş bin T L ödüllü G-, G B etkinliği. E, bu aşırı derecede bir, e, maliyet ama hakkını veriyor mu? Veriyor açıkçası. Yani arkadaşlar buna katılım aşırı derece çok fazla oluyor. Yani bin G B kıran adamı da gördüm ben bu oyunda. Şu an G B'nin fiyatı elli lira altmış lira. Yani on K B bence ideal.
Ondan sonra kutu yarışması gelmiş arkadaşlar. O da ilk beş oyuncu iki bin beş yüz A B. Aynı şekilde Boston Crimson'a da iki bin beş yüz A B veriyor. Evet, bu ablamız. Neydi bu abla? Nimet abla. Nimet ablanın, e, çekilişleri de şurada göstereyim hemen. Evet, bu arada on beş Ağustos'ta yeni akademimiz var. Oraya hepinizi bekliyorum açıkçası. Yani çok eğlenceli bir akademi olacağını, e, söylüyorum. Yani bol user'lı. Bu arada Nimet abladan da ben de bilet aldım. Şöyle göstereyim. Kaç tane bilet almışım? yirmi tane bilet almışım. Şanstır, çıkar yani, bakarsınız. Şöyle geri döndüm. Bunun içerisine ne atıyor? bin A B, iki bin A B. Zindan itemlerini yedi atıyor. Ararat, Pontus vesaire. Ayrıyeten beş bin A B gördüm ben bugün, e, yayında. beş bin A B'de çıkabiliyor. Yani en kötü buradan alacağınız item ne? E, ne var burada? Zindan Dagger alırsınız. Artı yedi en kötü olarak. Sonra alacağınız başka bir şey yok yani. Bir de bin A B. Onun haricinde düşen her şey, pardon, akara olmayan be-, belt ve neck. Onun haricinde alacağınız her şey para eder yani açıkçası. Evet, güncellememiz bu şekilde. Ee, bu arada Nimet ablayı da ben göstereyim. Nimet abla nerede? Şöyle oyunuma döndüm. To-, tohum atıyorsunuz arkadaşlar Nimet abla için. Şöyle şuradaki iki tane N P C ablamız var. Bir sağda bir solda. Bunlardan şundan veriyor. Bakın. Çekiliş için. Bunlardan alıyoruz. yirmi beş M karşılığında. Hadi bir tane daha alalım sizin için. Bu yayın çok masraflı oldu ya. Yani bu içerik baş-, çok güzel bir masraf oldu. Özür dilerim hepinizden. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Anlatacaklarım bu şekilde. Ee, Maradon'un halinde zaten görüyorsunuz. Adım atacak yer yok. Her yer pazar. Ee, Herkes bir tarafa koşturuyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.